Başkan öyle istiyor.
Sayın Başkanım, İl Müdürlüğü'nden gelen değerli görevli arkadaşlar, çok değerli basın mensupları ve en önemlisi de gerçekten cansiperhane çalışan değerli üreticiler. Hepiniz Samsun Kırmızı Et Üreticileri Birliği Genel Kurulu'na hoş geldiniz.
Buyur başkanım.
Benim de şahit olduğum tabii çok olaylar oldu. Başta burada hayvan pazarının yapılması konusunda çok çalıştı Sayın Başkanımız. Yine et krizinin çıktığı dönemlerde e, Tarım Bakanlığı'na kadar ulaşarak sorunları ileten bir kişi olarak yerini aldı. Merkez Birliği'ni kuruldu arkadaşlar Bafra sayesinde o zaman. Tabii faaliyetlerini kendisi daha iyi anlatır ama benim bildiğim şeyler işte bu özellikle yem bitkileri projesinin hazırlanıp e, Samsun'da on iki ilçede uygulanması sadece Samsun'da değil Türkiye'de e, örnek oldu arkadaşlar. Birçok vilayet e, bu projeyi örnek alarak Türkiye'de yem bitkilerinin e, üyelerine dağıtılması için büyükşehir belediyeleri nezdinde projeler geliştirdiler. Mesela yapılan bir yanlışlık bana göre birlikler üzerinden desteklemelerin ödenmesi yerine ya kardeşim bu parayı bana direkt gönder diyordu. İlk anda böyle işimize gelen bir uygulama ama birlik kendi faaliyetini yürütebilmesi için yani sigortalı insan çalıştırıyor, işte Ankara'lara gidecek, yurt dışına gidecek, şunu yapacak, bunu yapacak. Paraları e, birlik hesabından verilmesi lazım arkadaşlar. Maalesef Türkiye'de bazı birlikler görevini kötüye kullandıkları için bu şekilde bir uygulama yapılmış. Ulu Önder Atatürk, ebediyete intikal etmiş şehitlerimiz adına sizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Başkanlık Divanı'na verilen bir önergeyle Ahmet Akkaya, Abdurrahman Acar, Ergin Doğan ve Mesut Erdoğan'ı divanı yönetmek üzere oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, evet, bu arkadaşlarımız resmi olarak bu toplantıyı e, idare edecekler. Evet, buyurun oturun, burada oturun. Tanıyalım hem arkadaşlarımızı. Evet, arkadaşlar, Uzun yıllardır <clears throat> bu birliği gerek Samsun'da gerek Ankara'da temsil eden çok değerli başkanımız ve iş adamımız Sayın Erdal Doğan'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkan.
Evet. Herkese hepiniz hoş geldiniz. Ve katılımınızdan dolayı da şahsım ve yönetimim adına herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Samsun İli Kırmızı Et Üreticiler Birliği'miz hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Az önce de Nuraydın abinin de e, belirttiği gibi birliğimiz otuz yedi kurucu üye ile iki bin beş yılında Bafra Kırmızı Et Üreticiler Birliği olarak kuruldu. Türkiye'de Karadeniz bölgesinde hayvancılık adına kurulan ilk birlik olarak kuruldu. iki bin sekiz yılında diğer illerin de katılımlarıyla Ankara'da Üst Merkez Birliği'ni kurduk. Bugün gelinen noktada da seksen bir ilde örgütlenmemiz tamamlanmıştır. Bakanlığın telkinleri ve yönlendirmeleri doğrultusunda on dokuz Mayıs, Alaçam, Yakakent ilçelerini de birliğimize dahil ederek faaliyetini Bafra on dokuz Mayıs, Alaçam, Yakakent Kırmızı Et Üreticiler Birliği olarak sürdürmeye başladık. iki bin on iki Mayıs ayında ise yetki alanımıza Atakum, İlkadım, Canik, Çarşamba, Tekeköy, Ayvacık, Salıpazarı olmak üzere sekiz ilçeyi daha dahil ettik. Birliğimizin amacı birlik üyeleri arasındaki koordinasyonu sağlamak, kaliteli kırmızı et ürünleri gerek yurt içi gerekse yurt dışı pazarda satışına yardımcı olmak, üyelerin hayvan bakımı için bilinçlendirmek ve eğitim vermek, bakanlığın sağladığı her türlü imkanlardan yararlandırmak, ülke içinde ve uluslararası ölçekte pazarlama gücünü artırıcı önlemleri alarak birlik üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak bizim başlıca görevimizdir. Dünyada gelişim ve teknolojide ve sanayileşmek, sanayileşmedeki politikalara rağmen hayvancılık sektörü ülke ekonomilerinden halen önemini korumaya devam ediyor. Ülkemizde üretim girdileri ve yapısal bozukluklar yüzünden aşırı yükselen ham madde fiyat artışları istikrarsızlığa neden olmaktadır. Ülkemizdeki üretim de bu istikrarsızlığa kayıtsız kalmamaktadır. Ülke hayvancılığımızın halen içinde bulunduğu olumsuz durumdan kurtulması ve tarım sektörü içinde hak ettiği seviyeye ulaşabilmesi için Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımızın acil eylem planı oluşturması gerekmektedir. Söz konusu politika belirlenirken hayvancılıkla ilgili tüm sektörlerin görüş ve katkılarına önem verilmeli, belirlenecek hayvancılık politikasının gereği olan radikal değişimler için yıllardır özlemi duyulan siyaset üstü yaklaşım temeline dayalı siyasi kararlılık sergilenmelidir. Ortak menfaatlerin savunulması, sorunların çözümü, plan ve programların bir düzen içinde uygulanması ancak örgütlü bir yapıyla mümkündür. Ülkemiz toplumsal açıdan örgütlenme sürecini tam manasıyla gerçekleştirebilmiş değildir. Örgütü olmayan, dağınık bir topluluğun sesini duyurması, sorunların çözümü için gerekli güce sahip olması, bölgesel ve ülkesel düzeyde üretim planlaması yapabilmesi mümkün değildir. Ülkemizde genellikle aile tipi küçük işletmeler şeklinde faaliyet gösteren hayvancılığımızın en büyük sorunlarından biri de örgütsüzlük ile bunun getirdiği dağınık yapı ve plansız üretimdir. Devletimizin iyi niyetle yaklaştığına inandığımız ve uygulamaya çalıştığı tarım ve hayvancılık modernizasyonuna üreticimiz entegre olamıyor. Bu entegrasyonu kesinlikle örgütler üzerinden sağlanması gerekir. Örgütlenme noktasında en büyük eksiklerden biri de ülke hayvancılığımıza ait örgütlenme çalışmalarındaki yapısal eksiklerdir. Örgütsüzlük nedeniyle çiftçiler mağdur, aracılar ise zengin edilmektedir. Çünkü ürünün fiyatını üretici değil, aracılar belirlemektedir. Kalkınma planlarında öngörülen hedefler gerçekçi değil. Bu hedeflere ulaşmak için alınan önlemler ve teşvikler de yeterli değil. Üretim planlaması için üretici veya yetiştirici birliklerini harekete geçirecek ve yetkilendirecek yasal düzenlemeler yoktur. Hayvancılık sektörümüz için sivil toplum örgütlerinin gerekliliği kabul edilmelidir. Birliklerin kuruluşu için gereken finansal destek devlet tarafından sağlanmalıdır. Devletin hayvancılıkla uğraşan her aileye eğitim götürülemeyeceği düşünülürse örgütlenmenin ve eğitim faaliyetlerinin de örgüt varlığının gerekliliği bir kez daha anlaşılacaktır. Dolayısıyla bin bir zahmetle kurulmuş birliğimize sahip çıkarak sadece destek ve teşviklerle alakalı yaklaşım içerisinde olmamalıyız. Bizler üretimin her aşamasında birliğimizle hareket ederek hedeflerimizin olduğunu, bilinçli olduğumuzu, bir çatı altında güçlü olduğumuzu tüm bölgeye ve ülkeye göstermemiz gerekir. Bu bağlamda ifade etmek istediğim kesinlikle üreticinin örgütlenmesi, örgütlü bir yapıda hareket etmesi, hedefsiz ve dağınık olmaması, biz üreticilerin daha fazla kazanç elde etmemizi, daha fazla üretim ve istikrarlı olmamızı sağlar.
Değerli misafirler, kıymetli konuklarımız, sorunlarımızın hepsi bellidir. Çözümü de belli. Kırmızı et üreticilerinin bir arada tutarak her geçen gün daha fazla büyüyeceğimize, sizlerin sorunlarını daha da yakından takip edeceğimize de ben şahsım adına da söz veriyorum. Ve bu duygu ve düşüncelerle genel kurulumuza teşriflerinizden dolayı Kırmızı Et Üreticiler adına bir kez daha teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Genel kurulumuzun ilimize, tüm ilçemize hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Evet, <clears throat> yaptığı konuşmalardan dolayı Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet, aslında yaptığı faaliyetlerin yüzde onunu anlattı bana göre. Çok uğraştığına ben şahidim. Kolay değil arkadaşlar. Türkiye'de e, yani örgütlü yapı yok. Maalesef yok yani. Böyle desteklemeler olmasa üyelerimiz maalesef kendi birliklerine sahip çıkmıyor. Diğer birliklerde de görüyoruz. Belki de en iyi birliklerden bir tanesi sizin birliğiniz. İnşallah daha iyi olur. Başkanımız e, ilde olsun, ilçede olsun, Ankara'da olsun diyalogları iyi. Herkese kendi derdini anlatacak kabiliyetli bir arkadaşımız. Ama sizlerin de destek olması lazım. Evet. Bu birliğe en fazla desteği olan birisi var aramızda arkadaşlar. Onu bir alkışlayalım. Gazeteci Vural Yeşilyurt. Aklıma geldi çünkü bu hayvan pazarı yapılacağı zaman yapılması buranın en büyük sorunu dendi biliyor musun bize? Başkan dedi ki ne yapmam lazım dedi. Dedim valla bu işi basına aksettirmemiz, yani basın yoluyla dedim bu işi yapmamız lazım. Peki bölgede en iyi hayvan pazarı nerede var? En iyi hayvan pazarı bölgede dediler Çarşamba'da var. Çarşamba'ya gittik sabah beşte. Ve Çarşamba'da gerçekten sabahleyin veteriner hekim var, binalar yapılmış, hayvan şeyleri yapılmış, yükleme yerleri. Evet arkadaşlar, şimdi yönetim kurulu ve denetleme kurulu faaliyet raporu ve ibrası var. Bu konuda bize Esra Hanım yardımcı olacak. Esra Hanım, evet, özet olarak zaten başkanımız az çok faaliyetlerini anlattı. Evet, siz de e, yönetim kurulu ve denetleme kurulu faaliyet raporunu okuyacağız ve oylarınıza sunacağız.
Birliğimizin iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılına ait genel belge ve defterlerinin muhasebe kayıtlarının otuz bir on iki iki bin on sekiz ve otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihli bilanço ve gelir gider hesaplarında tarafımızla incelenmesi neticesinde beş bin iki yüz sayılı Tarımsal Üretici Birlikleri Kanunu'na göre tutulması gereken defterlerin düzenli bir şekilde tutulduğu ve düzenli olarak işlendiği, Muhasebe defterleri ile buna ilişkin belgelerin mevzuata uygun olarak tutulduğu, gelirlerin ve harcamaların belgelere dayandırıldığı ve düzenli bir şekilde kayıt edildiği, idari kayıt ve belgelerin düzgün ve usulüne uygun olarak tutulduğu, yönetim kurulunca hazırlanmış olan bilanço ve gelir gider fark cetvelinde yer alan harcama ve giderlerin makbuz ve fatura gibi geçerli belgelere dayalı olduğu ve bunların defter kayıtlarının uygun olduğu, kasa mevcudunun gösterilen miktarda olduğu, yapılan işlemlerin kanun ve ana sözleşmeye uygun olduğu anlaşıldığından yönetim kurulunun ibra edilmesi kanaatinde olduğumuz genel kurulun tasviplerine arz edilmiştir.
Denetlemeyi bitirdiniz mi? Tamam. Evet arkadaşlar, denetleme kurulu ve yönetim kurulu faaliyet raporunu okundu. Oylarınıza sunuyor. İbra edilmesi gerekiyor. Kabul edenler. Evet. Şimdi bilanço ve gelir gider tabloları müzakere ona sundunuz.
Ya.
Onu da kabul edenler. Evet, bilanço. Evet. Var mı e, söz almak isteyen arkadaşlar? Söz almak isteyen var mı konularda?
Et borsası isteniyor.
Sana şimdi kasap mal kesti ya.
Hayvan pazarında pasaport için veteriner isteniyor.
Sana çıkış yapması lazım. Sen şimdi öyle bir kanun değişik ki.
Çay ocağında yenilenmesi isteniyor.
Şimdi sizin bu adam sigortası Bağkur yok ya. Sigorta Bağkur kasaptan fatura kesiyor.
Evet.
Mescidin düzenlenmesi isteniyor.
Sigorta Bağkur parası kesiyor.
Başkanım, kurban zamanı pazarın düzenli bir şekilde işlenmesini istiyoruz.
O çok karışık bir iş.
Ne yapılsın mesela?
Ne yapılsın?
Yani
Dışarıdan gelen e, pazarcıya başka bir ve yer veya pazarın kenarında bir yer gösterilse, dışarıdaki kurulan pazardan içeride çok sıkıntı yaşıyoruz. Bunu her sene sen de biliyorsun, diğer üyelerimiz de biliyor. En büyük sıkıntımız bu.
Zaten bu sene karışmayacağız zaten.
Yani karışmayacağız değil.
Sıkıntı yok. Bu sene kimse kimse yer tutmayacak.
Şimdi başkan...
Ben sana söyleyeyim başkan.
Şimdi en önemlisi de bu.
Kimse yer tutmayacak abi.
Biz içeride on beş gün önce
şimdi onu öyle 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 onu öyle yapmayalım da şimdi bak, biz kurbana yakın, kurbana iki ay kala bir toplantı yapalım.
Onu öyle yapmayacaksın abi. Sen
Gelelim bir araya. Şimdi sizin belirlediğiniz bir e, hayvan pazarıyla ilgilenilmesi için bir komisyonunuz var. Bu et birliğinin. Biz karış, ben karışmıyorum. Ama sizin belirlediğiniz bir komisyon var. O komisyona gelin hepsi burada. Nasıl bir şey talep ediyorsanız, nasıl olmasını istiyorsanız karar alın. Ondan sonra geri kalanı yapılsın. Sizin isteğiniz, talebinize göre.